Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda performans ödevimin ilk adımı olan Python'a giriş ve kurulum konusunu anlatacağım. Python, yapay zeka, veri bilimi ve web geliştirme gibi alanlarda kullanılan, öğrenmesi çok kolay ve popüler bir dildir. Kod yazmak için bilgisayarımıza ilk önce Python'u indireceğiz ve sonra kod editörü olan VS Code'u kurmamız gerekiyor. Ben kurduğum için VS Code'u kurmama gerek yok. Bunu kurduktan sonra Python'u buradan yüklemeniz gerekiyor. Burada indirmelerden Python 3.14'ü indiriyoruz arkadaşlar. E, ondan sonra burada kod yazmamız geçerli olacaktır.